Selamlar herkese, ben Caner. Bugün TaoWB ile birlikte beraber yayında maç oynayacağız. Kendisi bana dedi ki top lane'e geç, Riven al ama ilk eşya koruyucu melek al, gerisini bana bırak dedi. Çok güzel bir şey deneyeceğimi düşünüyorum. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın, arkanızı yaslanın. Bu video özel sizden 2000 beğeni bekliyorum. Ama ondan önce ufak bir şey söylemek istiyorum. Instagram adresim casping.jpg. Buradaki bütün DM'ler size ait. Bütün sorularınızı cevaplıyorum arkadaşlar. Takip edin, haberiniz olsun.
Direkt ilk eşya. Kim daha az ölürse challenge'ı o kazanacak. Bir de bir ceza koyalım hadi. <laughs> Kim daha fazla ölürse ne yapalım lan, ne yapalım?
Hadi ceza.
Var mı aklında bir şey? Ayak yalama cezalı.
Hayır. Benim fobim var ya.
<laughs> O nasıl bir fobi lan?
Var. Ciddiyim. Ben çoraplarımı bile çıkartmıyorum evde kendim. Çok zor. Ben kaybedersem sana RP kodu veririm. Sen de bir dahaki videonda çekiliş yaparsın izleyicilerine. Aynısı benim için geçerli olur.
Kardeşim. <clears throat> Kabul. Kaç RP veriyoruz?
Kaç RP verelim?
Ya benim aklımdan bir şey geçmiyor. Sen bir şeyler söyle bakalım. RP ne kadar olmuş chat? Adam direkt RP'den girdi.
Bakın ben bilmiyorum ki.
<laughs> Oha oğlum 130 lira olmuş.
<laughs>
850 RP bu ne böyle?
Chat kaç RP istiyorsunuz? Ona göre ayarlayalım.
Ha, chat'e ooo şimdi yanlış yaptın. Chat'e sordun, chat direkt şunu isteyecek.
Ya dur oğlum, chat'in söylediğini ona böleceğim işte. Chat diyecek şimdi <laughs> 1400, chat 10.000 RP isteyecek. Biz 850 RP çekilişi yapacağız.
Caner gel bir Adana kebabına yapalım seninle.
Oo bak. Attım nickimi bu arada. Bak beni şu anda var ya kalbimden vurdun.
Arkadaşlar Caner'in bir Adana kebabını aldık ya.
Şöyle bir şey yapalım o zaman.
Aa bu o daha tehlikelisi geliyor bak. <laughs>
Kanka kazanan kişi iyi olacak ama bir yandan kötü olacak. Şöyle yiyen kişi diğerine yediği kısmı video çekip göstersin. İzletelim yani insanlara videonun başında.
Olur.
Lan.
Çok gıcık oynayacağım ama ben de ya. Ölmemek için uğraşacağım sürekli. Şimdi arkadaşlar challenge'ımız şöyle. Yanımda Caner var. Riven oynuyor. Riven birincisi. İkimiz de ilk eşya koruyucu melek alacağız. Bakın böyle bir item set yaptım. Ama bunu almak zorundayız yani. Bunun harici bir şey alamıyoruz. En az ölen challenge'ı kazanır. Başka kural yok.
Burası top lane değil.
Kaybeden de kazanana hadi bakalım.
Kebap ısmarlıyor.
Ve sonrası da var arkadaşlar. Kebap yerken de video çekeceğiz. Göreceksiniz yani nasıl yediğini.
Nam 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 nam.
<laughs>
Burası trampolin değil. Chat'e yine ben şöyle arada sırada bakacağım. Caner'le muhabbete odaklanalım. Ben seni bir izletiyorum kardeşim, arada sırada bir bakayım sana.
Olur kankam, eyvallah.
Yanlış infolar falan vereceğim böyle.
Ben de full okuyacağım chat'i kanka. Yanlış okuyacağım chat'i.
<laughs> Şimdi arkadaşlar.
Abi Elo Master mı? Challenger 1600 LP.
Şimdi Fiora geldi arkadaşlar. Bakıyoruz bir. Bakalım Caner'i delecek mi? Yok ya, Caner asla ölmez ki abi o adama. Kebabı ağzınıza alışınızı görmeyi iple çekiyorum. Oh my god. Sen kafayı yemişsin.
Revikert hoş geldin, selam. Obo, kan döküldü. Bunu şey mi yapsaydık?
Bak.
Şey, birazcık daha Elo'yu yükseltip mi yapsaydık? Şimdi Caner bak fark etmezler.
Hiç fark etmez.
<laughs> Kardeşim ben jungle'da döner döner dururum böyle.
<laughs>
Benlik sıkıntı yok. Acaba kill yarışı da mı yapsaydık arada bir?
Hepsini sana çekerim.
Dur bakayım, oyunun ilerleyen dakikalarında böyle şeyler söyleriz.
Kardeşim bak, kebap diyorsun, kill yarışı diyorsun. Baştan söyle bunları bana şimdi. Ona göre oynayacağım.
<laughs> Direkt gideceğim bir aksiyon akımı.
Bu maç bir ilk eşya koruyucu melek, en az ölen kazanıyor tarzı bir şey yapıyoruz bakalım.
Aynen öyle.
Eyvah, gank yiyorum.
Oh yeah, hadi.
Sen
Hadi adamım.
gank yedim, gank yedim.
Tamam ben seni kurtaracağım. Geliyorum kanka, gir gir. Kanka geldim, niye girmiyorsun? Ha girmişsin.
Of.
Ucuz yırttın dostum.
Oh.
Viego'nun flash'ı var mı?
Viego'nun yok.
Hayır ya. Neyse şöyle yapacağız arkadaşlar. O arkadaşı burada yakalayacağım. Ama burada da yok. Umarım Caner'e gidiyordur. Şimdi challenge olduğu için böyle müziplikler yapacağız arkadaşlar.
Acaba Viego'nun flash'ı var mı? Yok dedik ama.
<laughs> Ben Fiora'ya ölsem hem sana yarıyor hem bana yarıyor.
<laughs>
Bir dakika. Arkadaşlar paradoks değil mi lan bak? Öldüğüm için Fiora güçleniyor. Caner'i bir kesebilir. Ben ölürsem de challenge'ı kaybediyorum ama.
Senin kafanı.
Çok garip oluyor. Dur bakayım.
Şey de olabilir. Öldüğün için adamda shutdown çıkabilir. Ben onu kesip daha da güçlenebilirim yani. Haberin olsun.
Mantıklı. Ha burada lan. Aa! Oğlum ölürüm ölürüm. Kata mata gelir. Ben çıkıyorum buradan ya. Evet şu an korkak oynamaya başladık. Garantici oynayalım ya arkadaşlar. Ben challenge kaybetmeyi sevmiyorum.
Her şeyin bir ilki vardır be. Sıkıntı yapma.
<laughs> Daha da tryhard.
Bu arada arkadaşlar böyle konuşuyorum yanlış anlaşılmasın şimdi ego gibi. Bizim Barış'ta böyle atışmalarımız meşhurdur yani. Biz hep böyleyiz. 5'e 5'te falan da böyleyiz yani.
Sallıyor arkadaşlar.
5'e 5 öncesi adamla VS atıyoruz.
Yok öyle bir şey.
<laughs>
Linçle. <laughs> Ha Viego. Bot lane'e de güvenemiyorum ki. Abi bir skor da aldı.
Ben geri çıkayım da ölmeyeyim bari.
Arkadaşlar bir ninja çalıya geçelim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Atıyorum senin şimdi 15 kill'in var ama bir kere öldün. Bende 20 kill var ama hiç ölmedim. Şimdi bir fark olması lazım. Nasıl yapacağız onu?
Oo, sen skor almaya başlayınca böyle kurallar başlıyor sanki.
Yo yo, merak ettim şimdi. Kill almanın da bir...
Dur ben de bir 2-2 skor alayım sonra konuşalım bunu. <laughs> Abi
Kovalamayın beni. Oh.
ilk skorumuz alınmıştır.
Ya 5 kill bir ölmeyi silsin. Nasıl fikir? Çünkü sen şimdi 20 kill aldın, ben 2'ye 0'ım. Sen 20'ye 1 gittin. Ben kazanacağım kanka o zaman. Anladın mı mantığı?
Dur o zaman skoru eşitlediğimizde başlasın bu challenge. Ben de bir skor alabilirsem.
<laughs> Mantıklı değil mi? Bak baştan söylüyorum sana. 5 kill bir ölümü silsin.
5 bir ölümü silsin ha.
Mantıklı değil mi?
Mantıklı mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? <laughs>
Oğlum bak şimdi 2'ye 0 oynuyorum. İyi dinle. 20 kill aldın sen Rengar'a, tek atıyorsun. Bir kere öldüm, ben 2-0'ım. Kazandım ben challenge o zaman.
Kardeşim ben nereden bileyim şimdi 20 kilo alıp alamayacağımı? Ben Rengar bilmiyorum ki. İlk defa oynuyorum.
Sen istiyorsun ki ben Adana'yı yiyeyim.
<laughs> Sana Adana yedireceğiz. Adana'dan mı yemedin yoksa?
Yo yedim yedim. Hayır, Adana da yemedim.
Kaç kişi olduk? Yeni gelenler hoş geldiniz. Geçeceğim.
Tao top lane göstersene.
Ha. Gösteriyorum. Kardeşim ya show off yapıyor ya bize. Nasıl yaptın mesela, anlat bakayım o komboyu. Böyle tek tek ama.
Adama sağ tık tıkladım ki otomatik saldırı böyle devreye girsin diye. Sonra E ile ultiye bastım. Flash attım. Riven'ın otomatik saldırmasını bekledim flash'tan sonra kendi kendine. Vurdu gibi WQ'ya bastım.
Ben senin şeyini izledim bu arada. Gerçekten de mantıklıymış. S'ye basıyorsun falan ya böyle.
Tabii tabii.
Üçüncü Q atarken S falan filan.
Hı hı.
Üçüncü Q'da hatta bir şey yapıyordu. Dur hatırlayamadım şu an. Bir cancel'lıyormuş gibi bir şey oluyordu.
Evet evet.
Bayağı iyi o.
Koruyucu melek bitti.
Benim de bitti. Ben de bir base atayım da şimdi ölürüz falan chat. Araya gitmeyelim. Şimdi baktık bu challenge arkadaşlar. Hani olmadı. İkimiz de kazanamadık. Eşit gitti. Kimse ölmedi falan. Yüksek elo versiyonunu çekeriz.
Aynen.
Caner'in videosuna da bir güzel like atarsınız. Devamı da gelir. Artık yüksek elo'da da düşünsenize ben ormandan çıkmıyorum. Caner de kule altında bekliyor.
Kanka Dora'nın kalkanı tabii. <laughs> İlk eşya koruyucu melek.
<laughs> Tank kasıyoruz.
<laughs> Tabii.
Ben yine bir ninja çalıya gireyim. Bak ben çok garip bir hamle yaptım şu an.
Göremedim, ne yaptın?
Burada ölme ihtimalim var yani. Öyle bir yere girdim. Tahm Kench abime yakın oynayayım.
Senin ne işin var orada?
Tahm Kench abime yakın oynayayım. Caner gank lazım mı?
Viego geldi.
Bak burada ölebilirim abi. Ben tanklamayayım chat dur. Ay adama vurdum mu? Vurmadım. Güzel. Aa senden de içinden zıplayabiliyorum.
Oh. Oh. Öleceğim sandım.
Caner benim sesi ayarlasaydın ya, ayarladın değil mi?
Ayarladım ayarladım, sıkıntı yok.
Ben çok bağırıyorum çünkü.
Yo, bağır var. <laughs> Açıkla bunu, açıkla diyor.
Niye, ne oldu? Tek mi attın?
Ölecek gibiydim, bir anda animasyon iptali yaptım.
Riven çok gıcık ya bu arada. Q atıyor. Mesela arkadaşlar minyona gideceksin. Riven geliyor sana Q atıyor. Sonra W atıyor. Hiçbir şey yapamıyorsun. Canının çeyreğini alıyor götürüyor ya.
Ya Barış konuşturma şimdi beni kanka. Bunu Nasus Main mi söylüyor <laughs> gerçekten?
<laughs> Oğlum beni eziyorlar oyunun her aşamasında.
Yani kanka ilk eşya gidip sadece coşku alsan bak en bozuk eşyayı söyle bana, en kötü. Bak ne bakayım burada, yasaklı idol diyor.
Eşya alsan.
Bunu alsan R'ye basınca karakter kesiyor herkesi. 6. seviyede.
<laughs> Yasaklı idol.
<laughs> Mesela.
Sana ben bir ara bir Nasus koşu yapayım da kesiyor mu kesmiyor mu gör bakalım. Öyle Caner'e bir şey yapalım arkadaşlar. Master Elo hesabına falan girsin. Nasus oynasın orada. Bu arada bu challenge'ı ben kendi kanalımda yaptım arkadaşlar. Bunu alalım mı, ister misin?
Geliyorum kankam. Ben bir şey anlatmak istiyorum bu arada.
Try'le Tabii söyle.
Sen söyle.
Ya Try'le yapmıştım ben bunu, onu söylemek istedim. Dedim neden Caner'le de yapmıyoruz?
Arkadaşlar benim bir anım var şimdi. Biraz Barış'la alakalı bir şey. Çünkü Barış'ı ilgilendiriyor ama Barış'ın haberi yok. Ben yaz tatilinde Nasus videosu çekmiştim ilk defa. Böyle can biçenli full kritik build'i. İkinci ekranda da Barış'ın videosunu açık bıraktım. Sessiz böyle item falan bakıyorum. Barış'tan bakıyorum bunu. Baktım işe yarıyor. Patır kütür kesiyorum falan filan. İlk de Nasus videom böyle. Bayağı iyiyim. Bana da herkes şey demişti. TaoWB'den mi bakıp yapıyorsun? Ben, evet. Dürüstüm. TaoWB'den bakıyorum. Hiç kulağına geldi mi böyle bir şey?
Ben buraya atlıyorum. Sanki duymuştum ya.
Evet, çünkü çaldım senden böyle bir konte. Bak direkt söylüyorum. Senden çaldım bunu ben.
Dive'la dive'la.
Bak.
Crush ya aşırı nasıl olmuş, hoş geldin kanka.
Gel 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 dive'layalım hadi.
Lan kule niye bende?
Öl diye.
Oğlum vuruyorsun, kule bana dönüyor, ne saçmalık bu. Bak geliyor.
<laughs>
Ha tekle onu, tekle tekle.
Satıyoruz değil mi birbirimizi burada şimdi biz bu senaryoda?
Kardeşim sen nasıl Riven Ragmans'ın, atlasana ya. Aha yapıyor arkadaşlar, hadi. Yakaladım.
Hadi girmeyen
Gir, ben de atlayacağım ulti basıp.
söz mü?
<laughs>
Güvenmiyorum ama güvenmiyorsun sen.
Bak bir varım bir yokum.
Bir sihir gösterisine ne dersin? Tamam hadi gel. Ben de gireceğim. Söz.
Oo adam base'e kaçtı.
Viego şeye.
Gir gir gir. Aha geldim geldim.
Al lan al. Vallahi girdim. Helal lan bize. Dostluk kazansın.
O7.
<laughs> Oğlum bu itemden.
Oğlum bunlar ne, bu itemler ne diyor?
<laughs>
<laughs> Videonun kapağına direkt Meta bro. Şimdi ölmemek için mi eşya alacağız chat, yoksa tek atmak için mi? Bence tek atmak için.
4'e 0, 3'e 0.
Caner bir şey fark ettin mi? LoL'de yazı fontu değişmiş. Sence güzel olmuş mu?
Evet evet. Ben beğendim kanka. Korece gibi olmuş işte. Biraz daha tryhardlanırsın oynarken.
Bayağı iyi olmuş oğlum, baksana.
Ben çok beğendim.
Yani eskiden böyle iç karartıyordu chat, şu an hoşuma gitmeye başladı.
Umarım değiştirmezler, öyle diyeyim. Geliyorum. Allah'ım çok kötü.
Olmadı lan.
Çok kötü.
<laughs> Sen de mi ulti açtın, ne oluyor?
Evet alacaksın diye alma.
Aha burada. Gel kanka.
Geldim kanka.
Yap bir şovunu hadi ya.
Ama
Casping hadi ya.
çıkalım çıkalım, boş ver.
Of ya, ikimiz de birbirimizden korkak oynuyoruz arkadaşlar. Bu ne böyle?
Korkak değil de sen bir baitliyorsun gibi geldi bana.
Yok yok, girerim.
Bilmiyorum. Git alma bunu.
Top lane'imiz yarılıyor sanki.
Bunu alma. Bak şimdi bak bak hareketler. Bak şimdi bak ben
<laughs> Ormancı yaratım bitti. Ben bota gidiyorum. Gel gel sen de gel.
küstüm, bay bay, ben tapa çıkıyorum.
Rrrr. Yakaladım bunu. Bir atlayın ya. Bot lane senden safe oynuyor.
Hayır kill almasın bu adam. Kill salmayın şuna.
Bot lane senden safe oynuyor Caner bu arada.
Öyle mi? <laughs> Adamlar.
Onlar da challenge yapıyor. Ama onlar 5 defa ölmüş. Aa geldi lan Caner, bir yardım.
Geldim kardeşim.
Yardım et. Öyle bir kedim vardı, bir şey vardı. Aha yakaladım. Ne yapsak ya? Arkadaşlar yani fazla geldik rakip takıma şu an. Bunun yüksek elo versiyonu gelmesi lazım.
Ya ben dayanamıyorum, gireceğim.
Kızla ilk buluşmadayızdır.
<laughs> Ya Barış. Yengen izliyorsa affedersin de ağzına eder yalnız, haberin olsun.
Hayır ben kendim için dedim.
<laughs> Ben bilmiyorum. İzleyebilir çünkü. Aşkım buradaysan selam olsun sana da.
Ülker Bey, aynen hatırladım seni kankim. Ben nereye oynasam ya? Ben Ejder'e oynayacağım.
Bir demiş ki yayın kalitesi niye kötü?
Hani...
Kardeşim 144p yaptım, hala kaliteli yayın.
Oy. Ha geldi.
Ah inşallah ölürsün, bekleyeceğim ölmeni.
Ay Caner'in kankileri geldi.
Öl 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 öl.
Lan niye öyle?
Bismillah.
<laughs> Niye Rengar aldım sanıyorsun ha? W yeteneği. Ha ölüyor.
Kardeşim kaç.
Öldüm. Ama ölmedim. <laughs> Çünkü TaoWB demişti ki ilk eşya koruyucu melek.
<laughs>
Ya boşuna mı aldık bu?
Hadi oğlum vursanıza lan. Aha geliyor bana geliyor.
Kanka item kurudu be. Aslan yedim. Vur. Da son vuruş yapayım.
Aa, atladım ama ya.
<laughs> Diamond 1 öyle girelim istiyorsan veya Master'a sana full critic Riven yapayım bu challenge istiyorsan.
Bu challenge'la birlikte full kritik Riven.
Aha.
Tam sözünü aldık. Ben nasıl oynarım ama.
Tamam. Sen de mi full? Aa, Nasus.
<laughs> Hayır ben full kritik oynamayacağım. <laughs> Sen ağzından öyle çıktı kardeşim.
Hayır.
Aha yine tamam dedi.
Ben full critic Riven oynayacağım.
Atlayayım mı lan? Atlayamaz diyenler hadi.
Atlayamaz.
Ay ne oldu lan? Caner ben girersem sen de gireceksin.
Hayır, benim Guardian Angel'ım yok. Beni bekleyemez.
Kardeşim o nasıl bir Riven oynayış? Hani Riven birincisiydi ya bu arkadaşlar.
Sondan bir.
Riven birincisi dediği şöyle dua bak şunun üzerine atlar böyle sonrasında E, Q, W pıt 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 hepsi ölür.
Kebap dedin, beni benden aldın şimdi, kusura bakma.
Ha, gir oraya gir. Hadi bir şov yap bize.
Lan kule varmış burada. Ben koşuyorum kuleye.
<laughs>
<laughs> Vallahi görmedim, çık hayatımdan. Git git. Hayatımdan git.
Ben senden kurtaracağım. Delikanlılık yapalım biraz. Allah öleceğiz.
Beyzlerim vallahi. Kahve bile içiyorum.
Caner bir yardım et ya.
Hadi kardeşim hadi. Kahve içiyorum ben burada.
Şey mi deseydim chat ya, skoru fazla olan kazanır falan. Rengar da come on diyor bağırıyor.
<laughs>
Bu sefer girelim. Hadi gel.
Cooldown'da sikilerim. Aa, girerim oraya.
Bu dönecek galiba. Ben kazandım aga 6-0-6 chat. <laughs> Hemen mızıkçılık. Aha <laughs> anladım.
<laughs>
Hayır. Bence güzeldi ya. Bunun ikincisini çekelim Caner.
Çekelim çekelim, evet öyle yapalım.
Baktık hani beğenildi content. Beraber content de çekeriz. Anlaşıldı mı? Hani bu size kalmış bir şey.
Aynen öyle. Devamı gelir. Beğenmezsiniz, devamı gene gelir.